Sevgili takipçilerime merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve Türk eğlence dünyasından en son haberler için abone olmayı unutmayın. Dün gece eğlence dünyası alev alevdi. Genç oyuncular Gökberk Demirci ve Usuzuke Yağız'ın yer aldığı canlı bir programda gerginlik yaşandı ve sosyal medyada büyük bir hareketlilik yaşandı. Çiftin bir süredir kötü bir ilişki içinde olduğu yönünde söylentiler vardı, ancak kimse bu kadar büyük bir dram beklemiyordu. Oyuncular, canlı izleyici sorularının sorulmasına olanak tanıyan dijital bir programın ilişki testi bölümüne davet edildi. Konuşma normal bir şekilde başladı, ancak bir izleyicinin asteriske hala birbirinize güveniyor musunuz, diye sormasıyla her şey değişti. Stüdyo gerginliğini anında hissetti. Gökberk'in ifadesi sertleşti ve asterisk, açık konuş, aylardır konuşmadık, dedi. Asterisk. Sunucu ve izleyiciler şaşkına döndü. Suzuki sakinliğini koruyarak sakince cevap verdi asterisk. Bunu burada tartışmamıza gerek yok Gökberk. Özel bir konu.